Sevgili izleyicilerimiz, Yozgat Platformu Genel Başkanı Sayın Kazım Ekinci de Yozgatlar Şöleni'ne katılmak için Avusturya'nın başkenti Viyana'ya geldi. Bugün burada diğer katılımcılar gibi o da hemşehrileriyle birlikte hasbihal yaptı. Bakalım onun görüşleri neler olacak? Sayın Ekinci, öncelikle başkent Viyana'ya tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu imkanı verdiğiniz için, tekrar da sizi gördüğümüz için ayrıca mutluyuz. Bu bizim için ikinci bir mutluluk oldu. Sizleri burada görmek, sizin güzel yüzünüzü burada görmek bizim için çok mutlu oldu. Tabii AYFED'e, e, Avusturya Yozgatlar Federasyonu Başkanı'na ve e, yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Yani Yozgat'ın bu güzel sesini buradan e, bütün dünyaya duyuruyorlar. Biz de onlara nasıl bir katkı sağlayabiliriz, nasıl onlara güç verebiliriz? Yanlarında olmak istedik. Bütün platform üyesi derneklerimiz adına temsilen buraya geldik. İyi ki de gelmişiz. Çok güzel kareler gördük. Çok mutlu olduk.
Sayın Ekinci, dünyanın dört bir yanında Yozgatlı hemşehrileriniz var ve siz de Yozgat platformunu kurdunuz. Neden bu platformu kurma ihtiyacı duydunuz acaba?
Evet, çok teşekkür ediyorum. yirmi üç Haziran iki bin on tarihinde Dünya Yozgatlar Günü'nü yaptık İstanbul'da. Gördük ki orada Mali'sinden Kore'sine, Yeni Zelanda'sından Amerika'sına, Rusya'sına kadar dünyanın çeşitli ülkelerinde Yozgatlı hemşerilerimiz yaşıyor. Ve aynı şekilde e, Türkiye'nin değişik illerinde çok sayıda hemşerimiz yaşamaktadır. Yozgat'ın nüfusu bugün itibariyle beş yüz bin ama gurbette yaşayan Yozgatlı sayısı bir buçuk milyon. Bugün Ankara'da beş yüz bin üzerinde Yozgatlı hemşerimiz yaşamaktadır. İstanbul'da iki yüz on bin civarında Yozgatlı hemşerimiz yaşamaktadır. Antalya'da, Konya'da, Adana'da, İzmir'de, Eskişehir'de, Bursa'da, Kırıkkale gibi değişik yerlerimizde çok sayıda hemşerimiz yaşamaktadır. Bu hemşerilerimiz bulundukları yerlerde dernekler kurarak, federasyon kurarak Yozgat ve Yozgatlı'ya nasıl bir katkı sağlarız? Bunun çabası içindeler. Dünya Yozgatlar Günü'nde gördük ki her dernek ve federasyon lokal olarak hizmet ediyor. Yani bulundukları il ve ilçede hizmet ediyorlar. Bunların daha koordineli olarak çalışması ihtiyaç olduğunu gördük. Dernek başkanlarımızla, federasyon başkanlarımızla toplanarak biz bunu nasıl yapabiliriz? Seçme ve seçilme endişesi taşımadan bir birliktelik ruhu içinde dışarıdaki olan gücümüzü platform çatısı altında birleştirmeye karar verdik. Bununla ilgili olarak da ilk yıl olarak bunun genel sekreterliğini Yozgat Kültür ve Dayanışma Derneği üstlendi. Eş başkanlıklarında Avusturya Federasyon Başkanı Feyzullah Handak, Hollanda Federasyon Başkanı Yakup Bey, Ankara Yozgatlar Federasyon Başkanı Ahmet Koç ve diğer arkadaşlarımız eş